İslam dininde Yüce Allah'a, meleklere, Allah'ın kitaplarına, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere iman etmek esastır. Bunları bilip kabullenmek imanın temel şartıdır. Onun için imanın şartları altıdır denilir. Bu şartlar Müslümanlıkta kesinlikle mevcut esaslardır. Bunlara inanılması zorunlu din ilkeleri denir. Bunlara inanma mecburiyeti vardır. Bunları doğrulamadıkça iman gerçekleşemez. Bunlardan herhangi birini, bunlardan herhangi birini inkar etmek, Allah korusun, insanı hemen dinden çıkarır. Biz buna imanımızı Amentü billahi sözlerini okuyarak daima açıklıyor ve ispat ediyoruz. Bu sözleri okuyan şöyle demiş oluyor. Ben Yüce Allah'a, O'nun meleklerine, O'nun kitaplarına, O'nun peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin iyi ve kötü her şeyin yaratılışı Allah'tan olduğuna inandım. Öldükten sonra dirilip mahşerde hesap yerinde toplanmak haktır ve gerçektir. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir. on bir. İslam'ın şartları ise beştir. Peygamber Efendimizin bir hadislerinin manası şudur. İslam dini beş şey üzerine kurulmuştur. Şehadet sözünü getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demek. Namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan ayı oruç tutmak ve hac etmek. İşte bu beş şey İslam'ın şartıdır. Bu şartları gözetip onları yerine getiren insan İslam şerefine ermiş, Müslüman rütbesini kazanmış olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Yine Muhammed'in aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim sözlerine kelime-i şehadet denir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözüne de kelime-i tevhid denir.